Hasret hançerini bağrıma vurma. Yüreğimde kan kalmadı sevdiğim. Belki gözlerimde yaş bulunur da yüreğimde kan kalmadı sevdiğim. Dağlar dayanır da kışa borana, engeller vız gelir aşık olana. Seni sordum uçan kuşa yarana, yüreğimde kan kalmadı sevdiğim. Yağmurlar yarıştı benimle sele, gel gör ne haldeyim dinle bir hele. Laleye, sümbüle sorarsan güle, yüreğimde kan kalmadı sevdiğim. Yeteri bilirsen bir Allah için, beteri bilirsen dur Allah için. Allah'tan korkmazsan vur Allah için, yüreğimde kan kalmadı sevdiğim. Emin canım bir fısıltı de bana,